Lan seni kurbağa seni!
Gel, gel, gel buraya!
Demek sen bizim anamıza küfür edersin ha?
Durun, yeter. Kurban olayım, yeter. Sen bize ne dedin? Ulan ben hakikaten hatırlamıyorum. Ne olur bir daha söyle lan. Biz ne çocuğuyduk? He? Biz ne çocuğuyduk?
Vallahi aile çocuklarısınız. Muhterem anaların muhterem çocuklarısınız. Allah'ıma, kitabıma eli öpülesi anaların çocuklarısınız.
En iyisi birimiz çıkar çıkmaz çeksin vursun şu herifi.
Aferin lan Gökhan. Bence de en doğru karar bu.
Ne olur affedin beni. Affedin.
Sus lan! Abi çok çekek mi ya?
Evet, evet lan çöp çekelim. Çöp çekelim. Hayır ulan çöp falan çekemeyiz. Benim karım hamile. Ben bunu vuramam şimdi. Hazar. Yok. Gökhan. Oğlum sen zaten ateşten gömleği giymek istemiyor muydun? Al sana ateşten gömlek. Vur bunu, ateşten gömlek üzerinden çıkmasın. Bitsin bu iş.
Siz hiç karışmayın. O iş bende.
Çekil Hazar, çekil. Bırakın.
Kalk lan kalk.
Bırakın.
Kalk kalk kalk.
Ben hallederim. Maho, yaşamak istiyor musun, istemiyor musun?
He ağam, yaşamak istiyorum.
O halde bugün itibariyle, şu an itibariyle dilin lal kesecek. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı ağam.
Dilini mi keseceğiz baba?
Baba, bence bipini kesek.
Vallahi çok isabet olur.
Bak Maho, dinle beni. Şu an itibariyle yaşadığımız her şeyi unutacaksın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı ağam.
Bu çocukların analarıyla ilgili senin ağzından veya etrafındakilerin ağzından bir söz, bir ima veya bir şey duyar isem onlara bırakmam, seni kendi ellerimle kıyma kebap yapar, gömerim. Anlaşıldı mı?
Bak ağam, sen iste, ben şimdi gider hafızamı sildireyim, hemen geleyim.
Tamam benim babam da. Bu unutsa da adamları var. Her şeye şahit oldu.
Hakikat onları ne yapacağız ha?
Kardeşlerim haklı baba.
Ağam, siz hiç zahmet etmeyin. Ben gideyim, onları vurayım.
Vurmayacaksın. Ağızlarını kapatacaksın. Onlar dahi bir şey yapsa senden bilirim Maho, ona göre.
Tamam ağam.
Hmm, eğer onlara güvenmiyorsan ya da kendine güvenmiyorsan buradan çıkınca hiç bekletme. Git kendine bir mezar satın al.
Tövbe ağam, tövbe.
Ha şöyle. Yola gel Maho.
Yola gel, yola gel, yola gel, yola gel.
Baba, belden aşağı.
Gökhan, sen karışma, karışma.
Sen bakma, sen bakma, sen bakma.
Ya kaybeden hep biz mi olacağız ya?
Sarışın olalım derken sarılık olduk.
Yani Mao ağa bizden hoşlaştı diye kabahat bizde mi yani?
Ee,
He. Sarı saçlarımızdan biz suçluyuz karılar. Ama ne edelim, o kadar böyleymiş.
kader diyemezsin Asiye. Bunların hepsi senin gelinin Bella'nın halt yemesi.
He, şimdi benim gelinim oldu öyle mi? Ben size dedim, o beladır, bize yardım etmez. Bize kazık atar dedim. Dedim mi demedim mi?
Dedim.
He.
He he vallahi dedi. Ha bizi mışmalaya çevirdi. Sırf kötü yola düşelim diye.
Melek yüzlü şeytan.
Ama şuradan bir çıkayım. Ay göstereceğim ben ona gününü.
Ha öyle hiçbir şey edemezsin. Sana o zevki tek başına yaşatmam.
Ben direkt Bella'yı yaşatmam.
Aferin kız.
Oh, oh.
Uy anam.
Yavaş.
Hey.
Oh.